Merhaba arkadaşlar, Çiçek Dolu Dünyam kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün cuma. Cumanız mübarek olsun arkadaşlar. Buradan hepinize selam olsun. Bakar mısınız pulvinatam çok güzel renklendi. Ağaç formunda oldu. Burası çok güzel güneş alıyor arkadaşlar. Şu anda hava kapalı. Burası Kocaeli arkadaşlar. Kocaeli'nde oturuyorum. Böyle burada da aranjmanlarım var. Böyle bir yarayı ektim. Hem yer açısından da benim için çok iyi oldu. Hem de böyle görsel olarak da çok güzel. Şöyle arkadaşlar burada da aşkın gözyaşları var. Burada da böyle aranjman yaptığım şöyle rafımda şöyle göstereyim. Bir yarayı ekmiştim. Şu yumurta kabuğunu koymuştum öyle arkadaşlar. Bakar mısınız, üstünden de minik minik yavrular vermeye başladı. Şöyle bir kaktüsüm var. Bu saksıyı kendim yapmıştım salça kutusundan. Şurada da tavşan kulakları var arkadaşlar. Bunlar da gayet güzel, üstünden böyle yavrular vermeye başladı. Hem paylaşıyorum hem benden çiçek alan arkadaşlara da kaktüs seviyorsa hediye gönderiyorum. Şu arkadaşlar pulvinatam e, satışta. Bu saksının içindekiler satışta arkadaşlar. Şöyle gayet formları çok güzel. Bunları sizlerle paylaşmak istedim arkadaşlar. Bunlar da kendi sukulentlerimden tepe çelik olarak almıştım. Ekimini yapmıştım arkadaşlar. Hepsi köklendiler. Gayet güzel formları. Bunlar da satışta arkadaşlar. İsteyen arkadaşlar olursa Çiçek Dolu Dünyam Instagram hesabından bana ulaşabilirler. Bu da çok güzel bir sukulent arkadaşlar. Bu da böyle ağaç formunda oluyor. Verigatalı, iki renkli. Böyle hediye de koyuyorum arkadaşlara. Bu da arkadaşlar satışta sukulentlerim. Bunlar bayağı bir güzel geliştiler, büyüdüler. Şunlar arkadaşlar kamp ateşleri. Böyle bebekler verdi. Tepe çelik almıştım. Şöyle yakından göstereyim arkadaşlar. Çok güzel geliştiler, büyüdüler. Şöyle arada kaldı.
Böyle arkadaşlar, bunlar benim satışta olan sukulentlerim. İsteyen arkadaşlar olursa gönderebilirim. Bir de arkadaşlar böyle bir abajur hazırlıyoruz. Eşim kendisi yaptı böyle el emeği. Annemin bahçesinden getirmiştik bu ağacı. Şöyle bir de böyle arkadaşlar şu ağacın alt kök gövdesi. Ee, bu biraz küçük olduğu için bu ağaç altına da bu şekilde bu kütüğü bulduk. Öyle bir denk geldi. Annemler e, hani baharda sürekli ağaç budaması yapıyorlar. Çok ağaç olduğu için bahçelerinde. Bahçeye de çok gölge yapıyor. Ağaçlarından budama yapınca oradan böyle uydurduk bu şekilde. Böyle abajur yapmayı düşündük salonuma. Bir tane salonumda var arkadaşlar. Beni takip eden arkadaşlar bilir. Eşim bir tane daha yapmak istedi bu şekilde. Bunu arkadaşlar önce eşim soydu. Sonra zımpara yaptı. Ondan sonra böyle e, alt kütüğe monte etti. Vidaladı. Ondan sonra da böyle e, cilalamasını yaptık. Kurudu tabii ki bu. Bugün inşallah e, tamamen diğer malzemelerini hani takıp da mesela ucuna e, şey aldık. Avize buna uygun. Koçtaş'tan buldum arkadaşlar. Buna uygun bir avize. Onu aldık. Diğer malzemeleri urgan ipiydi, elektrik kablosuydu. Hepsini arkadaşlar bugün inşallah eşim yapacak. Sizlerle de paylaşırım bitmiş şekline. Şunu da e, cilalamasını yapacağım. Vernik atacağım. Bu da çok güzel. Böyle kozalak. Burada da böyle aranjmanlarım var arkadaşlar. İç. Burası benim mutfağımın e, önü. Bu iç kısmında da böyle özel tür kohlera çiçeklerim var arkadaşlar. Orada güzel gelişimleri. Burada da böyle aranjmanım var. Kaktüs. Şöyle burada da böyle diğer çiçeklerimi. Arkadaşlar burada da böyle e, ahtapot kaktüsüm var. Bayağı güzel bir gelişti. Şu yavruları sonradan verdi. Kışın almıştım ben bunu. Çok seviyorum. Yani şekli tamamen bir ahtapota benziyor. Burada da süt ağacım var. Bunu da arkadaşım vermişti sağ olsun. Yavruydu, güzel gelişimi.
Burada da böyle prenses çamım. Böyle burada da tesbih çiçeğimi böyle konumlandırdım. Burada böyle aranjmanım var. Böyle bu da minik minik beyaz küçük küçük çiçekler vermeye başladı arkadaşlar. Böyle bu aranjmanımı da çok seviyorum. Yani böyle e, nasıl diyeyim, şöyle ağaç formunda gibi duruyor. Yani bir e, nasıl hoş bir görüntüsü var. Şurada da askıda çiçeklerim var arkadaşlar. Şu anda yağmur başladı. Bereketiyle yağsın inşallah. Şöyle burada da arkadaşlar, bu da satışta. Bu da sevda ağacı. Bayağı güzel, büyük. Burası biraz gölgede kaldığı için şu anda renklenmedi. İsteyen arkadaşlar olursa bunu da satışını gerçekleştireceğim. Şöyle arkadaşlar. Burada da kaktüslerim var. Böyle. Bunu da böyle arkadaşlar e, tepeçelik olarak almıştım, ekmiştim. Böyle yaprak ektim, minik minik üstlerinden yavrular verdi. Buradan da minik yavru çıkmaya başladı arkadaşlar. Bunlar da kamp ateşi yapraklarım. Bebekler verdi. Böyle. Bu da minyatür tür millim. Harika kırmızı kırmızı çiçekler açıyor. Burada da böyle konumlandırdım. Yani burası çok iyi oldu benim için. Eşim böyle e, askılıklar monte etti duvara. Bayağı bir yani saksı astım arkadaşlar, bakar mısınız? Bu taraf da aynı şekilde. Burada da böyle bir aranjmanım var. Burada böyle sehpa koymuştum. Çiçeklerimi burada da konumlandırdım. Kalonşelerimi. Burada da benim sukulentlerim var arkadaşlar. Şöyle tepeçelik almıştım. Bunlar böyle gayet güzel yavru verdi. Şu mesela tepeçeliğini almıştım. Zaten belli, görüyorsunuz. Şöyle bu da iki tane bebekler verdi. Şurada var. Gayet güzel.
Bunun yavrularını aldım arkadaşlar. Satışa koydum. Böyle bunlar da çok güzel oldu. Kristat şeklinde. Yağmur bayağı bir bastırdı arkadaşlar. Burada da millilerim var. Bu benim anaç millim. Bundan arkadaşlar şöyle üstten kesip buraya ekmiştim.
Anne alsana. Anne aç.
Çok güzel gelişti.
Anne alsana.
Efendim kızım.
Aç.
Tamam, ablaya götür açsın. Tamam mı? Düşürme. Tamam mı aşkım?
Tamam.
Burada da böyle millim var arkadaşlar. Gayet güzel gelişimleri. Burada da aynı şekilde aynı milli. Böyle turuncu ebruli açandan. Bunu da satışa koyacağım arkadaşlar. İsteyenler olursa gayet güzel büyüdü. Şöyle. Bu şekilde arkadaşlar. Bunlar da özel tür sardunyalarım.
Anne alsana. Aç.
Bunların da çelikten ektim arkadaşlar.
Yani.
İnşallah büyüdüğü zaman satışa koyacağım. Bu şekilde arkadaşlar balkonum. Şurada da şunları da göstereyim. Şöyle. Bunu da böyle asma saksıda aranjman şeklinde yapmıştım bir arada. Sukulentlerime. Bu da maymun kuyruğu arkadaşlar, böyle yavrular verdi. Şunun da rengi harika. Bugünlük de bu kadar olsun arkadaşlar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.